Şöyle bir finans piyasası grafiğini açtığınızda ne görüyorsunuz? Karma çorman bir kaos mu yoksa içinde saklı bir fırsat mı? İşte bu ikisi arasındaki farkı anlamanızı sağlayacak en temel araçlardan birine, yani hareketli ortalamalara derinlemesine dalıyoruz. Hadi başlayalım.
Şu grafiklerdeki anlık iniş çıkışları, o zikzakları gördüğünüzde eminim birçoğunuzun aklına şu soru gelmiştir. Yahu bunun içinde bir mantık var mı? Yoksa hepsi tamamen rastgele mi? İşte o karmaşanın içinde bir düzen bulma arayışı. Tam da bizim bugünkü başlangıç noktamız.
Peki hadi o zaman konuya direkt dalalım. İlk olarak şu hareketli ortalama dediğimiz şey tam olarak nedir? Ve daha da önemlisi piyasadaki o günlük gürültüyü, o kafa karıştıran hareketleri nasıl alıp da bir düzene sokuyor? Gelin bununla başlayalım.
İşte bakın, ekranda gördüğünüz o pürüzsüz mavi çizgi var ya, işte o sihirli dokunuş tam da bu. Fiyatların o günlük hatta anlık zikzaklarını alıyor ve güzelce yumuşatıyor. Peki bize ne veriyor? Altta yatan ana yönü, yani asıl trendi. Kısacası piyasanın o bütün gürültüsünü filtreleyip resmi bizim için netleştiriyor.
İyi, güzel de bütün hareketli ortalamalar aynı mı? Tabii ki hayır. İşte şimdi hedefinize göre doğru olanı nasıl seçeceğinizi anlamak için bir sonraki kilit noktaya geçiyoruz.
Bakın mavi çizgi yani SMA daha yavaş, daha yumuşak. Bize genel eğilimi gösteriyor. Ama kırmızı çizgi yani EMA son fiyat hareketlerine daha çok önem verdiği için çok daha hızlı, çok daha hassas. Fakat işte işin püf noktası geliyor. Slaytın altındaki o kritik nota dikkat. Unutmayın, ikisi de geçmiş verileri kullanıyor. Bu ne demek? Bu onların doğası gereği gecikmeli göstergeler olduğu anlamına geliyor. Yani buradan çıkaracağımız en önemli ders ne? Hareketli ortalamalar birer falcı değildir. Geleceği tahmin etmezler. Sadece olan biteni bizim için yorumlarlar.
Şimdi geldik işin kişiselleştiği yere. Burada kendinize sormanız gereken çok basit bir soru var. Ben kimim? Fiyatın anlık ivmesini yakalamaya çalışan kısa mesafeli bir sprinter mıyım? Yoksa ana yönü takip etmeye odaklanmış sabırlı bir maraton koşucusu muyum? İşte bu soruya vereceğiniz cevap hangi aracı, hangi periyodu seçeceğinizi doğrudan belirleyecek. İşte bu söz bir önceki slaydın ana fikrini tek cümlede özetliyor aslında. Mesele piyasadaki en iyi ortalamayı bulmak değil, mesele sizin kendi stratejinize, sizin kendi zaman ufkunuzla en iyi eşleşen aracı bulmak.
Evet, teoriyi anladık. Şimdi ne yapacağız? Artık bu araçları alıp nasıl işe yarar pratik stratejiler haline getirebiliriz ona bakma zamanı. Haydi teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe geçelim.
Bakın, bu grafikteki mantık aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Şu mavi çizgi var ya, yani ortalamamız, onu adeta piyasanın omurgası gibi düşünün. Fiyat bu omurganın üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendinin devam ettiğini düşünebiliriz. E peki fırsat nerede? İşte o omurgaya doğru olan geri çekilmeler potansiyel alım fırsatları olarak değerlendirilebilir. Peki bu stratejiyi nasıl somut hale getiririz? 3 basit adımda. 1. Referans noktamız 21 günlük EMA olsun. 2. Kuralımız basit. Fiyat bu çizginin üzerinde kaldığı sürece trend devam ediyor demektir. 3. Fırsatımız nerede? Trend devam ederken o ortalamaya doğru yaşanan geri çekilmelerdi. Ama burada kocaman bir ama var. Sakın unutmayın. Yatay, yönsüz, sıkışık piyasalarda bu strateji bol bol yanlış sinyal üretir. Bu çok önemli. Gelelim daha popüler bir stratejiye, kesişimler. Eminim duymuşsunuzdur, en ünlüsü Golden Cross, yani altın kesişim. Ne oluyor burada? 50 günlük ortalama 200 günlüğü yukarı doğru kesiyor ve bu da uzun vadeli bir boğa piyasasının teyidi olarak kabul ediliyor. Kulağa müthiş geliyor, değil mi? Ama gelin şimdi bir gerçeklik kontrolü yapalım. Bu sinyaller güçlü, evet, ama sinyal geldiğinde fiyat genellikle en dipten çoktan uzaklaşmış oluyor. O yüzden şunu aklınızdan çıkarmayın. Kesişimler geleceği söylemez, sadece olanı teyit eder. Öncü değil, teyit edicidirler. Şimdiye kadar iyi yönlerinden bahsettik ama şimdi biraz duralım ve madalyonun diğer yüzüne bakalım. Çünkü her araç gibi hareketli ortalamaların da ciddi zayıf noktaları var. Bunları bilmeden yola çıkmak olmaz. İşte grafikte gördüğünüz bu duruma piyasada testere piyasası denir. Yani ortada net bir trend yok. Fiyat ne yapıyor? Ortalamayı bir aşağı kesiyor, bir yukarı kesiyor. Sürekli bir testere hareketi. Şimdi siz her kesişimi bir al-sat sinyali olarak yorumlarsanız ne olur? Sürekli yanlış tarafta kalırsınız ve bu durum sermayenizi yavaş yavaş adeta bir testere gibi kemirir. Açıkça söylemek gerekirse bu hareketli ortalamaların en tehlikeli, en can yakan tuzağıdır. Ve tehlikeler sadece teknik değil, aynı zamanda psikolojik. Mesela piyasanın genel yönüne hiç bakmadan her sinyalde atlayıp işlem açmak veya günlük grafiğe bakarken saatlik ortalamaya göre karar vermek, yani zaman dilimlerini karıştırmak ve belki de en önemlisi yanıldığını anladığın halde pozisyonda inat etmek. Unutmayın, en iyi araba bile kötü bir şoförün elinde kaza yapar. Araç, onu kullanan kişinin disiplini kadar iyidir.
Peki tamam, bu kadar tehlike ve tuzaktan bahsettik. O zaman bu işin doğrusu ne? Tüm bu tuzaklara düşmeden hareketli ortalamaları nasıl kullanabiliriz? İşte belki de konunun en can alıcı noktasına, doğru zihniyete geldik.
Bu huni diyagramı doğru zihniyeti harika bir şekilde özetliyor. Bakın, hareketli ortalama size hemen al ya da hemen sat demez. O bir emir komuta zinciri değil. O sadece bir filtre. Sizin karar mekanizmanızın bir parçası. Yani ne yapıyoruz? Önce genel piyasa yapısını analiz ediyoruz, sonra ortalamayı bir filtre olarak kullanıp trendin yönünü teyit ediyoruz ve ancak bütün bu adımlardan sonra bir karar alıyoruz.
Ve bu söz işte bu, her şeyi özetliyor. Ortalamalar stratejinizin temeli değildir, onlar stratejinizin güvenlik duvarıdır. Yani bir işleme girmek için tek başına bir neden olamazlar. Onlar sadece riskinizi yönetmenize ve piyasanın genel akışı içinde doğru tarafta olup olmadığınızı kontrol etmenize yarayan bir sigortadır, bir güvenlik duvarıdır.
Şimdi biraz daha gelişmiş bir yaklaşıma bakalım. Burada tek bir çizgiye takılıp kalmak yerine 3 farklı ortalama arasındaki yeşil alanı bir değer bölgesi olarak tanımlıyoruz. Peki sistem nasıl işliyor? 4 adımda. 1. Ortalamalar doğru şekilde sıralanmış mı diye bakıp trendi teyit ediyoruz. 2. Fiyatın bu yeşil bölgeye geri çekilmesini sabırla bekliyoruz. 3. Fiyat bölgeye gelince bir tepki veriyor mu onu gözlemliyoruz ve son olarak en yavaş ortalamanın altına bir zarar durdur seviyesi belirleyerek harekete geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu çok daha sağlam, çok daha katmanlı bir yaklaşım.
Evet, şimdi her şeyi bir toparlayalım. Ne öğrendik? Hareketli ortalamalar trendleri takip etmek için gerçekten çok güçlü araçlar. Ama sihirli değnek değiller. Tek başlarına mucize yaratmıyorlar. Başarı şansımızı arttırmak için onları mutlaka bir bölge ve filtre mantığıyla kullanmalıyız. Ve küçük bir tavsiye, ekranınızda daima en az bir tane ortalama bulundurmak büyük resmi kaçırmamanıza yardımcı olur.
Ve son olarak tüm bu konuştuklarımızdan çıkarılacak en nihai ders işte bu güçlü denklemde saklı. İyi bir strateji nedir? Doğru bir sistem artı sarsılmaz bir disiplin. Sadece bir tanesi yetmez. Unutmayın, dünyanın en iyi sistemine de sahip olsanız, onu her koşulda uygulayacak o çelik gibi iradeye sahip değilsiniz, o sistem hiçbir işe yaramaz.